Artı bir başladı. Galatasaraylı futbolcular, Volkan Şen'in daha önce sarı kartı vardı. Topa düşerken elle müdahale ettiği için ikinci bir sarı kart bekliyor. İşte Volkan düştü, kaydı. Bu hareket, Volkan da eyvah ne yaptım diyor. Mimikleri öyle. Sarı kart itirazdan Ayhan'a çıktı.
Ayhan'a çıktı.
45 artı 1. dakika. Milan Baroş'un hiç gereksiz bir takım fantazileri. Bataşa. Evet, Milan Baroş yine hakemin üstüne gidip itince bir sarı kart Milan Baroş'a, ama adeta hani bana kart göster der gibi bir önceki pozisyonda arkasından yanaştı yanaştı, hakeme çarptı. Şimdi bir kez daha aynı şeyi yaptı. Milan Baroş kartı görüyor.
Olayı devam ettirince ısrarlı biçimde sarı kart çıktı.
Futbolcular Volkan Şen'in kasıtlı olarak elle oynadığını, o nedenle de sarı kart görmesi gerektiğini belirtiyorlar.
19. dakikada bir sarı kartı vardı.
Daha önce de bir sarı kartı vardı Volkan'ın. Sonra Baroş. Şimdi burada ikinci kez hakemi ittiği için sarı kart görüyor Milan Baroş.